Merhaba arkadaşlar, merkezler konusunda devam ediyoruz. Test üç soru bir. Sorumuzda bakınız bize ne vermiş? Şurada kenar orta dikmelerin kesim yeri olduğunu söylemiş. K noktası hakkında. Madem K noktası kenar orta kes-, e, noktaların kesim yeri, yani çevrel çemberimizin merkezi. Çevrel çemberin merkezi deyince hemen aklımıza yarıçap mevzu gelecekti. Köşelere çektiğimiz her şey arkadaşlar ne olacaktı? Bu mavi çizgilerin hepsi yarıçap olacaktı ve yarıçaplar ne olur arkadaşlar? Birbirine eşit olur. Bakın buraya on üç verdiyse burası da on üç olacaktır. Burası da on üç olmuş olacaktır. Peki kenar orta dikmelerin kesim yeri olduğu için burası da kenarın tam ortasından çıkan bir dikmedir. Ve burada beş, on iki, on üç dik üçgeni oluşuyor. Gene aynısı burada da var. O zaman B C uzunluğumuzu istediğinden dolayı cevabımız yirmi dört olacaktır. Cevap Ceyhan. İkinci sorumuza gelmiş olduk. Bir dik üçgen görüyoruz arkadaşlar. Dik üçgende bize ne demiş? E, A B C üçgenin ağırlık merkezi ile, bakın ağırlık merkezi ile çevrel çemberin merkezinin arasındaki uzaklığı istiyor. Peki dik açılı bir üçgende, e, ağırlık merkezi nerede oluyordu? Evet, kenarın ortası, kenar ortayın üzerinde olduğunu söylediğiniz duyar gibiyim. Evet, kenar ortayın üzerinde, bakın şurada bir yerlerde. Hatta burası bir kat, burası iki kattı arkadaşlar. Doğru mu? Peki çevrel çemberin merkezi neredeydi? Çevrel çemberin merkezi de hipotenüsün tam orta noktasındaydı. Burası bizim ağırlık merkezimiz, G harfiyle ifade ediyorum. Bunu da çevrel çemberin merkezi şeklinde Ç Ç M harfleriyle ifade etmiş oldum. Bunlar bakın tam orta noktada olurdu ve diklikten aşağı kenar ortay olduğundan dolayı muhteşem üçlü olmaktadır. Hatta biz burada inen kenar ortaya üç K dediysek buraya da üç K, buraya da üç K diyebiliriz. Benden istediği yer nereydi? Bu K ile gösterdiğimiz yer arkadaşlar. Ağırlık merkezi de çevrel çemberin merkezi burasıdır. Peki bana K lazım. Peki benim bilgim nedir? Bakın burada bir Pisagor yapacak olursam on sekiz, yirmi dört, bakın üçün altı katı, burası da dördün altı katı. O zaman burası da beşin altı katından otuz olacaktır. E, bu altı K'lık kısım değil mi arkadaşlar? O altı K otuz ise K'mız nedir? beştir ve benden zaten K'yı istiyordu. Cevabımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuza gelmiş olduk. D noktası hakkında kenar orta dikmelerin kesişim yeri olduğunu söylemiş. Hemen aklımıza ne geliyor? Kenar orta dikmelerin kesişim yeri çevrel çemberimizin merkezidir. Çevrel çemberin merkezi deyince de aklımıza hemen, e, köşelere, e, çektiğimiz doğruların ne olduğunu görüyorduk. Yarıçap olduğunu, çevrel çemberin yarıçapı olduğunu biliyorduk. Bu çektiğim kırmızı çizgilerin hepsi arkadaşlar eşittir.
O zaman bu eşitliği göstermek istiyorum. Bak bu bura buraya eşit. Peki bu kırmızı çizgilerin hepsi birbirine eşitti. Ama bunu göstermeye gerek yok. Bakın burası altı ise buraya da altı, buraya da altı, hatta buraya da altı yazabilirim. Bu arada bakınız hem burası altı hem burası altı olduğundan bir ikizkenar üçgen var. Yani buraya yirmiyi hemen yazabilirim. Ee, bu arada şurada da bir ikizkenar üçgen var. Burası altı, burası altı olduğundan dolayı hemen buralara bakın tepe açımız yirmi ise geriye kalan yüz altmışı ikiye böldük. seksen seksen. Ee, seksen seksen ve e, şurasının yüz olduğunu görüyoruz ve burasının da altmış derece olduğunu biliyoruz. Pekala. Bakın şu ortada oluşan D B E üçgenini ben şurada daha müsait bir yere çiziyorum arkadaşlar. Biraz daha e, büyüterek çizmiş oldum. Bakın benden istediği yer burası. Yani B E arası. Değil mi? Ben şuranın dört olduğunu biliyorum. Buranın altı olduğunu biliyorum. Buranın da altmış derece olduğunu biliyorum. E, bundan sonra yapabileceğim hamleler belli. bir. E, altmış derece görünce ne yapabiliriz? Diklik indirebiliriz. Dikliğimi indirdiğimde bir otuz altmış doksan üçgeni olacak. otuzun gördüğü doksan dört gördüğü dört olduğu için otuzun gördüğü iki olacaktır. Buraya ne kaldı? dört kaldı. Ve altmışın gördüğü de iki kök üç olacaktır diyoruz. Şuradaki üçgenimizde bir Pisagor bağıntısı yaparsak on altı artı on ikiden yirmi sekiz yani iki kök yedi olarak x'imizi bulmuş oluruz. Cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza geldik. Arkadaşlar K noktasının kenar ortay dikmelerinin kesişim yeri olduğunu söylemiş. Hemen aklımıza e, ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu kenar, burası çevrel çemberin merkeziydi ve ben bu çevrel çemberin merkezinden ne yaparım? Hemen köşelere yarıçaplar çekerim. Köşelere çektiğimiz, üçgenin köşelerine çektiğiniz her şey yarıçaptır ve hepsi birbirine eşittir. Evet, bu kırmızı çizgiler hepsi eşit. Peki A K'yi yedi olarak vermiş. O zaman burası yedi ise buralarda yedi yedi. Doğru mu? Peki yani şurada görüyorsunuz. Şuradaki üçgenimizde bir Pisagor bağıntısı yapacak olsak şurası kırk dokuzdan biri çıkart. Burası kök kırk sekiz. Kök kırk sekizde nedir? dört kök üç değil midir arkadaşlar? Burası dört kök üçtür. Aynı şekilde şuradaki çizgimizde dört kök üç çıkacak mı? Evet. Benden ne istiyordu? Zaten B C istiyordu. Toplamı sekiz kök üç diyoruz. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar beşinci soruya geldik. beşinci sorumuzda bakın hemen öncüllerimizi okuyoruz. O noktası hakkında şöyle şeyler var. Ali, Burcu ve Ceren'in evlerine eşit uzaklıkta. Kardeşim bir O noktası yani bir nokta köşelere eşit uzaklıktaysa bu neyi demek istiyor? Burası kardeşim burası çevrel çemberin merkezidir demek istiyor. Hemen çekiyoruz yarıçaplarımızı. Al sana yarıçap, al sana yarıçap, al sana yarıçap. Bu yarıçaplar nedir? Hepsi eşittir. Ben şimdi şurada küçük bir üçgen çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu şeklin aynından. Şöyle yüksekliğimizi de çekelim. Sonuçta ikizkenar bir üçgen ve e, ne yapacaktır? Burası yüz elli, yüz elli.
Ee, burada indirdiğim diklik tabanı ortadan ikiye ayıracak. yüz yirmi, yüz yirmi olacak. Burada da dokuz, on iki, on beş üçgenin on katı hali doksandır diyoruz. Demek ki şuradaki aralığımız ne geldi? doksan gelmiş oldu. Peki e, ben şuradaki kısma x desem şurası zaten dik düşer. Kenar orta dikmeler ya gençler. Şurası da yüz yirmi yüz yirmi olduğunu biliyorduk değil mi? Onları da yazdım. Şuradaki O A arasıyla O C arası nedir? Eşittir. Çünkü bunlar hepsi yarıçap. O zaman ben buraya x artı doksan dediysem buraya da x artı doksan demem gerekiyor. Ve şurada bakın taradığım üçgende bir Pisagor bağıntısı yapmak istiyorum. Hemen yukarıda yapalım, yazalım. E, karelerini alacağımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Böyle amele gibi asla karelerini almayacağız tabii ki. Burada matematiğin sihirli gücünden yararlanacağız. Şuradaki vatandaşı bu tarafa atalım. Burası yüz yirmi çarpı yüz yirmi diye düşünebilirim. Ee, burada x artı doksanın karesi eksi x kare. Ee, burada iki kare farkı olarak görüyorum. Tabanlardaki sayıları bir çıkartıyorum. Çıkarttığımda ne kaldı? doksan kaldı. Topladığımda ne kaldı? iki x artı doksan oluyordu. Onu da iki parantezinde yazıyorum. X artı kırk beş. Burada da ne vardı? yüz yirmi çarpı yüz yirmi gençler. Bunu otuza böldüm üç. Bunu otuza böldüm dört. Bunu e, bakın şu üçe böldüm at, e, kırk. ikiye böldüm arkadaşlar yirmi. Bu tarafta ne kaldı? seksen kaldı. Burada ne kaldı? X artı kırk beş. O zaman x değerimiz ne geldi bu arada? otuz beş gelmiş oldu. Demek ki bakın şu kısmı otuz beş olarak bulduk. Çok güzel. Benden O M arasını istiyordu. Bakın bir de şuradaki kısmı bulursak tadından yenmeyecek. Peki o kısım neresi? M noktası hakkında bize ne söylemiş bakınız. M noktası A B C D kenarlarına eşit uzaklıkta. Eğer üçgen içerisindeki bir nokta kenarlara eşit uzaklıktaysa orası iç teğet çember merkezidir. İç teğet çemberini bulabilmemiz için açı ortaylardan yararlanırız. Hemen şuradan e, bakın şu üçgen üzerinde gösteriyorum. Şuradan bir açı ortay çizmiş olayım. Benim M noktam e, neresi şu anda? Bakınız şurası. M noktamız burası. M noktam orası. Şurada açıortayım var. Şuranın tamamının doksan olduğunu biliyorum. Bakın buradan adamımız burada. Adamın kollarından bacaklarına oranları atacağız. Bunu e, otuza böldüm dört. dördün katı. Bunu otuza böldüm beşin katı. Yani orası toplamda dokuz K oldu. dokuz K olan yer doksan ise K olan yer ne olacaktır? on olacaktır. Bana şuradaki aralık lazım değil miydi? Evet. dört K, o zaman burası da nedir? kırktır. Madem burası artık biliyorum kırk. otuz beş de burada, şu ikisinin toplamı ne olacaktır? yetmiş beş olacak ve O M arasını bulmuş olacağız arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir.
Altıncı ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir güncel sorumuz. Ee, bakın diyor ki yelkenin diklik merkezi olan D noktası. Ha, demek ki D noktası diklik merkezi. Buraya kimler geliyor? Yükseklikler geliyor. Bu aklımızda kalsın. O zaman hatta şunu söyleyebiliriz değil mi? O zaman D noktasına bakın şu e, direk gelmiş. O zaman direk buraya nasıl düşecek? Dik düşecek. Ondan sonra bakın şuradaki e, B'den gelen şu çizgi ne gelmiş? Buraya geldiyse o zaman orası da ne olacaktır? Dik düşecek. Hemen böyle peşin peşin söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Peki devam edelim. Ee, ne demiş? E ve F noktaları halat bağlamak için halkalar bulunmakta. Yelkeni sağlamlaştırmak için E noktasından B'ye, F noktasından C'ye gergin ve diklik merkezi doğrultusunda halatlar bağlanmıştır. Ee, burada heh, şurada kısım önemli. C, e, B ve C noktalarına göre sırasıyla simetri olan E ve F noktaları. Hı. O zaman bakınız arkadaşlar. D noktasının B noktasına göre simetri E noktasıymış. O zaman bu ikisi eşit uzaklıkta olması lazım. Aynı şekilde D noktasının C'ye göre simetriği F'ymiş. O zaman bu iki kısmında gene eşit olması lazım. Bunun eş, eşit olduğunu görünce hemen şuradaki kısmın orta taban olduğunun farkına varıyorsunuz. O zaman alt taban sekiz ise orta tabanımız dörttür. O alt taban, alt taban on iki ise orta tabanımız altıdır. O zaman bu kenarımız nedir bizim? Komple ondur diyebiliriz. Peki başka neler neler söylemiş? A C ile B C'nin eşit olduğunu söylemiş. B C'yi on olarak bulduk. O zaman A C'miz de ne olacaktır? on olmuş olacaktır. Peki bu altı, sekiz, on üçgeni olduğundan dolayı şuradaki kısmımızın da gençler sekiz olduğunu hemen şöyle dışarıdan göstermiş olalım. Pekala. Peki ben buradaki simetrik yer, yani sonuçta bana bu kısımları soruyorlar. O zaman ben şu kısımları bulmam lazım. Doğru mudur? Tek, peki bulacağım. Ee, şöyle, evet, bunları şöyle biraz temizleyelim. Rahat işlem yapalım. Şimdi bir, şu çizgimiz doğru mu? Şu çizgimiz dikliğimizde. Şurası da dikliğimizde. Çok güzel. Ee, peki. İkizkenar üçgende değil mi? Sonuçta ona onluk bir ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgende çekilen diklikler birbirine eşit kenarlara çekilen diklikler birbirine eşit idi. Ben desem ki şu kısım A. Şu kısım da A olacaktır. E bunun tamamının ben daha demin sekiz olduğunu bulmuştum. Doğru mu? O zaman burası sekiz eksi A olacaktır. Burası sekiz eksi A ise burası da arkadaşlar sekiz eksi A değil mi? Burada simetrik durumlar çıkıyordu. Ve şurada üçgende Pisagor bağıntısı yaptığım zaman e, dördü görünce hemen acaba üç, dört, beş üçgeni olabilir mi diye düşünerekten A'ya ne koyduk? üç verdik. Burada da A'ya üç verince buranın beş yaptığını görüyoruz. Demek ki A'mız nedir? üçtür. O zaman buradaki kısmımız da nedir? beştir diyoruz. Burası beş ise burada beş olmayacak mı? Sonuçta simetriydi. Çok güzel.
Geldik bu kısma. Bakın şuradaki A'nın şurasının üç olduğunu unutmayalım. E, burası üç. E, burası altı. Buradan bir Pisagor yaparsak şurası da üç kök beş gelmez mi? Burası üç kök beş ise burası da üç kök beş olmaz mı? Simetriydi. Evet. Halatlarımızın boyunu bulduk mu? Bakın buradan beş geldi. Buradan üç kök beş geldi. O zaman cevabımız ne olacaktır? beş artı üç kök beş diyeceğiz. Cevabımız evet Bursa'dır diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler size.